Bugün bir hastalıktan bahsetmek istiyorum size. Molluskum kontagiozum. Bu rahatsızlık birçok yere bulaşabilir, birçok yere yerleşebilir. Hatta bebeklerde, çocuklarda, yetişkinlerde, hatta yaşlılarda biz onu görüyoruz. Küçük küçük noktacıklar, dümdüz üstü ama ortasında bir göbek var genellikle. Birdenbire ortaya çıkar ve gruppa, yani yan yana yan yana çoğalabilir ve çok bulaşıcıdır. Bazen genital bölgede görüyoruz. Çok fazla HPV veya cinsel siğille çok karıştırılır ve kişiyi biraz panik hale getirebilir. Bize geldiğiniz zaman biz onları inceliyoruz. Acaba gerçekten HPV mi yoksa başka bir hastalık mı? Molluskum olduğuna kanaat getirdiğimiz zaman bunun tedavisi çok basittir. Molluskum kontagiozum bir aslında küçük bir virüsten bize bulaşabilir. Ortak kullanılan bir yerde, mesela ne bileyim bir havuza gittiniz veya bir ılıcaya gittiniz, bir termal suya gittiniz, cinsel ilişkiden veya tırnak temasından geçme şansı var ve bulaştığı yerde bir sürü farklı farklı noktacığa dediğimiz gibi yol açar. Tedavisinde birçok yöntem var. Diyelim ki ne bileyim dondurma yöntemi bazı kişiler kullanıyor, bazı kişiler koterizasyon kullanıyor. Ama asıl tedavisi o küçük noktacıkların içindeki peynirimsi bir madde var. Onun mutlaka çıkarılıp o noktayı dezenfekte edip başka bakteriyel enfeksiyonun eklenmesini engellemek. Yani onun mutlaka ya o peynirimsi içindeki şeyi çıkarıp dezenfekte ederseniz bir iki defa belki daha fazla gelebiliyor. İki seans daha gelebilir şeye, kliniğe. Ondan sonra tamamen bu sorun kalkmış olur, tedavi edilmiş olur. Eğer tedavi etmezsek ne olur? 2 yıl içinde kendisi bile kendisini sınırlar. Çünkü vücut bunu yavaş yavaş tanımaya başlar, immün sistem ve ortadan kaldırır. Molluskum kontagiozum çok aslında insanı korkutabilir, her yere bulaşabilir ancak tedavisi çok basittir.